Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorum son zamanlarda pek video atmıyorum ve kanala pek böyle desteklediğim falan yok. Ama biliyorsunuz ki hani okullar var, şey var. O yüzden de falan filan işte nasıl desem baya bir şey var. O yüzden ne yazık ki bazı şeyleri yetişemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ha bir de açıklamayı unuttum. Bundan sonra kanalımızda oyun videoları ve çizim, animasyon, çizimler ve oyunları tanıtacağım. Ee, lütfen bunu siz dinlerken lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bazı yorumlarınızı atmıyorsunuz ya da görünce bir şey yapmıyorsunuz biliyorum. Ama ben şunu biliyorum ki hep devam edeceğim. Bu kanalı kapatmayacağım ve her zaman burada kalacağım ve at, gerekirse yüz aboneye ulaşana dek devam edeceğim. Bunu söyleyeceğim. Madem ki beni bu kadar istiyorsunuz, istemiyorsunuz beni. yüz abone yapın kardeş, gideriz. Hoşçakalın. Seviyorum. Ve beni takip eden.